Allah.
Miyim bak hele Amor? Turn and down. What is
Hadi Oğuzları. Davet ettim Oğuzları.
Zaten neyim? Geldi.
Girilsin.
Yayın açıyorum. Bir saniye. Açtım. Türkçe.
Benim sesim geliyor mu?
Az geliyor kanka, çok az geliyor.
Hayır sen kısmışsın abi. Ay, kısmışsın sen. Ses.
Hayır 200 de şu anda ses. 200 de en sonunda.
Allah Allah.
Ha, şimdi bize bir daha konuş bakayım. Bir daha.
Allah Allah.
Tamam. Geliyor şimdi.
Ha, Allah deyince geliyor kanka bundan sonra.
Benim pingim 17 milisaniye.
Öğrenelim.
Sizinki niye öyle? 49,
Oğuz abi senin kimden sekiyor?
22.
Vallahi
Senin sesin çok eko yapıyor Oğuz abi.
Kimden sekiyor?
senin sesin çok yüksek.
Sekiyor da yüksek oğlum. Neyle konuşuyorsun?
Discord'da nasıl sesim o zaman?
Yankı var oğlum ya.
Senin Sende yankı var yani.
Mikrofonu ağzından uzaklaştır abi.
Bende de.
Uzaklaştır.
Ha şey dur oğlum. Oyundan oğlum bir dakika dur ya.
Oyundan mı konuşuyorsun?
Ha oyundan da konuşuyorum. Herif ya.
Tamam şimdi kapat.
<laughs>
Ya kim
Salak seme hareketleri ya. Niye Spike hücum oynanıyor derecesi dereceli oynanıyor?
Spike değil oğlum. Dereceli girse nerede mi?
Dereceli girilsin abi. Teşekkürler.
Duvarın yamukluğu gidince daha güzel durmuş ya. O fayanslar mutfak içinde değil mi?